Allah katında Vedat'ın imam nikahlı karısıdır.
Ben evlenmedim. Ben kabul etmedim. Ben Vedat'la evlenmedim. Evlenmedim. Ben istemedim. Tahir. Ben Vedat'ın karısı değilim.
Benim annem onunla evlenmedi. Evlenmedi.
Anneciğim. Tamam gel bir tane. Defol buradan. Defol!
Hakan bu şerefsizleri niye salaysınız yukarı?
Babasıydı yenge. Baktık kimliğine.
Babalık öyle kimlikle olmuyor. Al götür bunu.
Sizi de kandırmış bu. İnanmayın o arsıza. Sorun. İmam nikahı var mıymış yok muymuş? İnanmayın.
Tahir.
Sen de kendine gel. Yiğit'i okula götür haydi.
Gel aslanım.
Ben Vedat'la evlenmedim. Ben kabul etmedim. Bana inanmadı.
Şimdi derdimiz bu değil. Mahkemeye gidiyoruz haydi. Haydi çalıştır arabayı. Nefes gel haydi. Haydi.